Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir bataryayla beraberiz. Bugün sizlere bu bataryanın musluk başı değişimini göstereceğim. İlk başta bize lazım olacak araçlar bir yıldız tornavida, bir düz tornavida, bir de 17 bir anahtar lazım. Şu şekilde bataryamızın 17 anahtar yardımıyla salmastıra dediğimiz yerden bu şekilde gevşeterek çıkartıyoruz. Çıkardık. Diğer sıcak su tarafını da aynı şekilde çıkartıyoruz bataryamızı. Çıkarttıktan sonra bataryamızın iç göbek kısmı dediğimiz yerdeki iç göbeğine düz tornavida yardımıyla göbeğinde herhangi bir eziklik ya da çatlak vesaire bir şey var mı diye düz tornavida ile böyle yuvaya bakıyoruz. Herhangi bir şey olmadığından emin olduktan sonra yeni bir şöyle bir musluk başı kutusundan çıkartıyoruz. Şu şekilde. Düz tornavida yardımıyla ortasındaki çemberi çıkartıyoruz. Çemberi çıkardıktan sonra yıldız tornavida yardımıyla orta göbeğini hafifçe söktükten sonra kendinden ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra fark etmiyor soğuk su ya da sıcak su. Saat yönüne doğru şu şekilde sıkıyoruz elimizle. Sonra 17 anahtar yardımıyla sıktıktan sonra tatlı bir şekilde bu şekilde sıkıyoruz. Sonra çıkarmış olduğumuz musluk başını tekrar yerine oturtmak üzere üstüne geçiriyoruz. Yıldız tornavida yardımıyla tekrardan vidamızı sıkıyoruz. Sonra çemberimizi takıyoruz. Bu işlemi aynı şekilde sıcak suya da yaptıktan sonra sorunumuz gideriliyor. Herkese çok teşekkür ederim. Jet Sıhhi Tesisat.